Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gıcık herif oyun oynuyoruz. Bu arada ben bunda dünya birincisi oldum yarışlarda. Ama en kötü birinci olmam gerekiyor. Onun taktiğini anlatamam. Bakın, birinci 2016 özel. Evet, şimdi yarışacağım o yüzden. Neden olmaz? Hayır hayır hayır, atlayamadım. Ben artık of of ya. Ben harbi. Öf ya. Al hileciyim ben. O kabacım. Al. Hepiniz böyle şona döndüreyim ilk başta ya. Of, okey. Okey okey okey. She's hop okey. Oh. Okey. Hoppa. Hayır hayır. Oh. Of of of, son anda. Hepinizden öne geçtim. Ne oldu? Niye oldu? Bir de bu hileye girmiyor çünkü adamlar koymuş. Ne? Ne oluyor orada? Hayır. Bana gelmeye çalışıyor. Yani bana yetişmeye. Tüh, yendim. İlk üçüncüye girdim. Neyse neyse, birincilikten düştüm. Ama geri yükseleceğiz. Yes, okay. Ne? Bakalım, ilk başlamak kolay mı sanıyordunuz? He? Oh, hayırdır? Hayırdır, ben sana birinciliği vermem ki. Veremem ki. Veremem ki. Veremem ki. Veremem ki. Hayır. Hayır hayır o. Hayır hayır, öf. Öf ya öf. Ne dur. Ne arada az önce birden. Daha yeni birden. Birinciliği tattım. Hayır, üçüncü müyüm? Of. Şşş, ama bak. Evet evet. Oha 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 ya. Altıncılık ne ya? Altıncılık ne? Çok kötüdür altıncılık bence. Neyse. Benim en istediğim top. Dur. Bu. Ama alamam. Ne? Hayır hayır. <gasps> Hayır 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 hayır. Hayır, olamaz dostum. Neden? Neden olsun? Da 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 da. Daha daha daha. Tüh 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 daha daha.
Oh, ne kadar baba. Pro. Yap. Evet, yes. Kubli 2016 gücü. Aktif. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Come on. Sigma, sigma boy. Öp şuradan öp öp. Evet, hemen dedik. Tam 900 900 lütfen. Olamaz. Neyse biz şu an hızlı araba çıkalım. Neden ben böyle bir şey yaptım? Niye ben bana bunu yap diyen kimdi? Wow. Wow, para gücü aktif. Artık dünyada görüp görebileceğiniz en baba pro kişi olduğunu artık bir zahmet herkes bilir. Artık benim top oyunumda adım Baba Pro Ali, Baba Pro. Hayır, ben ne? Olamaz. Geliyorum. Burada hızlan diyen Allah aşkına. Kimdi bana ya? Kesinlikle kendime ben öyle bir şey demedim. Hayır. Öf ya. Vallahi bakın öf. Hayır hayır hayır. Hayır. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Özel duruş manevraları. Yarın okullar açılıyor. Ben mutluyum. Ben okulu çok severim. Bu lafım bence kimseyi şaşırtmaz. Çünkü ben okulu severim ama teneffüslerde. Teneffüs de severim ki ama Allahümme. Ben oraya taktım, kafayı bozdum. Bana ne, bana ne, bana ne. Yapacağım. İnat ettim bak. Yavaşladık. Şöyle girdik. Geldik bir dakika. Ne hayır. Gel gel. Geldik bir dakika. Hayır ama hayırdır. Şimdi bu yol denesek. Bu yol olmaz, yok. Hayır. Oh, oh tamam. <clears throat> Biz şu an kendimizden ince yerlerde dolaşıyoruz. Evet dostum. Yarın saçımı kestireceğim. Bakın bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe bakın.
Bir daha da bu oyunu oynamıyorum ya. Taktım oraya. <laughs> Geldik. Bir daha kımış olmayacağı için. Hepsi gidiyor çünkü bak. Şimdi kapıları kapattık. Geliyorum. Oğlum. Ben geldim. Nınının. Nınının. Hayır. Yeter arkadaşlar. Bunun benden bu kadar. Bye.